Bir zamanlar çoğu şeyin kıymetini bilmiyorduk. Ta ki 11 Mart 2020 günü gelene kadar. O günden sonra hayatımızdaki her şey değişti. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Şikayet ettiklerimizi özler hale geldik. Ekmek almayı bile.
Bir susmadın ya.
Değil mi İrem? Ya of, çok özledim seni ya. Bir ara buluşalım kesin, tamam mı?
Kesinlikle.
Benim acelem var. Senin. Bye bye.
Kızım ekmek kalmamış. Hadi bir koşu gidip al da gel. Kime diyorum acaba? Hadi bakayım bir ekmek al da gel.
Uf, tamam. Şu ekmek almaya gitmekten nefret ediyorum yani nefret. Keşke şu online market alışverişleri bir yaygınlaşsa da bir rahat etsek. Kaç sene oldu hala ekmek almaya gidiyoruz.
Akşam oldu ya. Son bir günümüz kaldı kampın bitmesine.
Çok soğuk. Benden başka üşüyen var mı? Hı? Acaba ateş başına gitsem biraz kalmama izin verirler mi? Sanırım Canberk Gider vardı orada. Ne dersiniz? Hiç çıkan oldu mu? Bir de karnım çok acıktı. Zula kaçıran var mı? Birkaç bir şey atıştırsak. Belki gece etkinlik olur. Of, umarım gece etkinlik olur. Nöbetim var çünkü. Gece etkinlikleri güzel ama nöbetleri sevmiyorum. Neyse, biraz uyumaya çalışayım. İyi geceler hepinize.
Of, çok sıkıldım, şu tableti bırakayım artık. Ne giysem ne giysem, hiç de kıyafetim yok of. Benim yemeğime karışma.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne var ya?
Kanka, babamdan arabayı aldım, gel takılalım. Şimdi olmaz, oyun oynuyorum.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var.
Yakalanmamak.
Ay korona korona nereden geldin başıma?
Neymiş efendim? Yarasanın çorbasını yapmış.
Viral enfeksiyon. Korkulacak bir şey yoktur.
Asla böyle hızlı yayılım ben beklemiyorum.
Çıkın, evde durmayın.
Lütfen olayı abartmayalım.
Bu virüsü içeceğim arkadaşlar.
Gerçekten şok oldum.
Virüs korkusu var.
Öleceğiz. Ambulansa kaldırım taşı fırlattılar.
1000 lira için ta buraya geliyoruz.
Kolonya kuyruğu manzaralı.
Hava güzel, duruyoruz işte.
Koreografinin en iyisi tuvalet kağıdı.
Bir saniye, nereye gidiyor hanımefendi?
Yaşlılar yüksek risk grubundadır.
Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
1 kilo pırasa.
Sosyal mesafeyi ayarlayın.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de koronavirüse yakalandı.
Bu bizim için büyük bir gurur kaynağı.
Fırsatçılar yine ortladı.
Cumhurbaşkanımızın selamını.
Sosyal mesafeyi ayarlayın.
Ders başladı. Görüntü gitti, ses yok. Konu neydi? Ankara alev aldı.
Aa, İrem ne haber? İyidir.
Tamam, ekmek de ekleyeyim.
Ekmek mi? Ekmek mi dedin? Ekmek bitti mi? Hemen ben gideyim alayım geleyim mi?
E kızım dur, online sipariş veriyorum işte.
Online sipariş vermek mi? Anne, ekmek online sipariş verilir mi? Eski gibi yeni adet mi getiriyoruz canım? Nedir online sipariş? Ekmek üstelik yani bu. İlk önce bir dokunman lazım, taze mi değil mi anlaman lazım. Bence yok. Ben hemen fırına gidip bir de süt mü dedin? Süt. Ben ne yapayım biliyor musun? Fırına gideyim sonra da markete uğrayayım, bir süt alayım sonra da geleyim. Nasıl fikir? Bence harika fikir. Hadi ben gittim. Oh be, sonunda ekmek olmasa dışarı çıkamayacağız. Dur ben uzun yoldan gideyim.
Kampları çok özledim ya. Artık evde tulumla yatarak kendimizi şey yapıyoruz. Keşke bir an önce pandemi bitse de kamplara gitsek. Neyse ben biraz uyuyayım mı ya bari. İşte kampı böyle özlem gideriyoruz.
Bugün ne giysem? Neyse böyle çıkayım veya eşofman giyeyim de ayıp olmasın.
Elimde dezenfektan suyu unuttum.
Ben geldim.
Hoş geldin. Kolonya ister misin?
Ha, olur. Yeter.
Kanka dışarı çıkalım mı? Korona oldum kanka, başka zaman.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün...